Gaziantep'te 68 yaşındaki İmam Karakuş, babasından öğrendiği ahşap ustalığını tam 62 yıldır sürdürüyor. Şahinbey ilçesindeki atölyesinde saraç ustaları için hamut, semer, eyer ve diğer at malzemelerini hazırlayan Karakuş, teknolojiye rağmen mesleğini yaşatmaya devam ediyor. Henüz 6 yaşında babasının yanında çırak olarak başladığını belirten Karakuş, sağlık sorunlarına rağmen işini büyük bir titizlikle sürdürüyor. 8 çocuk babası Karakuş, "Mesleğimi seviyorum. Bu işten keyif almazsam yapmam. Şu an benden başka yapan yok," dedi.
1964'te babamın yanında öğrendim bu mesleği. Nasıl öğrendim? Yeteneğimle öğrendim. Benim babamın yanında 10 tane, 15 tane halife vardı o zaman çalışan. Onlara bakarak öğrendim ben.
Kaç yıl yaptın çıraklık?
Epey yaptım, 10 sene yaptım.
Daha sonra ne yaptın?
Daha sonra da kendim yaptım. Meslek anlamında çok güzeldi yani. Mesleğimiz kuyumcudan daha önemliydi yani. İsmimizin ismi Saraç'tır, biz Saracız. Mesleğimizin adı Saraç'tır. Saraç demek bütün hayvan işlerini yapan demektir. Eğer, hamur, gömlek, paldon, kol kayışı, altın kayışı, belleme, yan sallaması, çan, hepsi var. Ben yıllarca babamın yanında çalıştım. Yani babamla ayrılmadım ki ben. Kalp var, şeker var, ansı var, boyun fıtığı var, bel fıtığı var, ellerde uyuşma var.
Birçok hastalığın var.
Hepsi var. Mecbursun çalışmaya.
Peki mesleğini seviyor musun?
Tabii seviyorum. Mesleğimi ben sevmezsem bu işi yapmam zaten. Ben bu halimden de çok memnunum yani. Çalıştığım için.
Yaptığın ürünleri nereye gönderiyorsun?
Gönderiyorum. Burada satıcılar vardı. Onlara veriyorum. 10 tane, 5 tane, 20 tane. Onları da arabalarına koyup şehir dışına götürüyorlar. Okula gitmedim hiç. Çünkü gidemedim. Babam göndermedi beni. Babam dedi meslek daha iyidir dedi. He. Öğretmenlerin aldığı maaş kaç para ki dediler. Bu meslek daha iyi dediler. Biz de babalarımıza, büyüklerimize karşı gelemiyorduk yani.